Gibi ey şanlı hilal, olsun sana dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal sözleriyle biten İstiklal Marşımızla beraber ben bu güzel kahvaltıyı organize eden ve bu güzel insanların buluşmasını sağlayan iki bin dokuz yerel seçimlerinde Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkan adaylığının ardından iki bin on dört yılında yapılacak olan mahalli idareler seçiminde belediye başkan aday adaylığını açıklayacak olan alkışlarımızla Mehmet Toptaş'ı kürsüye arz ediyorum.
Değerli muhtarlarım, çok değerli sivil toplum örgütünün başkanları, yöneticileri, ilçe başkanım, basınımızın güzide temsilcileri, hepinize hoş geldiniz diyorum bir kez daha. Değerli arkadaşlarım, bu nazik teşriflerinizden dolayı çok teşekkür ederim. Birçoğunuzu zaten birebir tanıyorum. Sizler de beni tanıyorsunuz. Burada amacım değişik bir şey yapayım dedim. Yani Bayrak'taki muhtarları, sivil toplum örgütünün liderlerini inanın kaynaştıracak bir ortam henüz sağlanmadı. Mesela bundan bir on beş yirmi gün önce bir kahvaltı vardı. Erzurum zannedersem Olturlar Derneği e, kahvaltısında. Aynı masadayız. Çiçekli Mahallesi muhtarım iyi hatırlar. E, Bayburtlar Dernek Başkanı'nı tanımadığını söyledi. Bayburtlar Dernek Başkanı ki orada o sır, e, yerde o da Çiçek Mahallesi muhtarını tanımadığını söyledi. Şaşırmıştım. Aklıma zaten çok önceden de bir tanışma, kaynaşma toplantısı bu arkadaşlarla yapalım. Amacımız Bayraklı'yı ayağa kaldırmak olsun diyordum. Yani Bayraklı gerçekten İzmir'in en müstesna şehri, İzmir'in ilk kurulduğu yer. Mükemmel bir coğrafyaya sahip. Ama şimdi sağa sola şöyle bir bakın bulunduğumuz yerden, hiç layık olmadığı bir şekilde de bir imar rezaletiyle karşı karşıyayız. Yani yabancı konuklarımız geliyor, yabancı arkadaşlarımız geliyor. Bayraklı'da altın yoldan geçerken yukarı bakışlarını hissettiklerini çok iyi anlıyorum. Hele hele Allah korusun içerileri gezdirsek, Cengiz Han Mahallesi'ne kadar çıksak, labirent gibi yollardan insanların nasıl e, seyahat ettiğini görsek çok şaşırırız. Onlar da şaşırır. Yani bir imar revizyon planlarıyla bir önce Bayraklı'nın düzelmesi lazım. Bu ortak akılla olur. El birliğiyle olur. Belediyeler hiçbir zaman sadece belediye başkanı tarafından yönetilmez. Ekibin iyi olacak.
Muhtarlarımızın fikirlerinden iyi istifade edeceğiz. Sivil toplum örgütlerinin, hemşire derneklerinin başkanlarından istifade edeceğiz. Ben iki bin dokuzda belediye başkan adaylığımda yeni belediye olmaktan dolayı yeni işçiler istihdam edeceğimizi, bununla ilgili her belediye meclis üyesine en az onar tane işçi alımı ile ilgili kontenjan vereceğimi, her muhtarımın mahallelerin büyüklüğüne göre muhtarlarıma işçi alımı ile ilgili kontenjan vereceğimi, ilçe siyasi partilerin seçime giren ilçe başkanlarına kontenjan vereceğimi, asla ve asla partizanlık yapmayacağımı açık açık söylemiştim. Gerçekten de niyetim de buydu. Ben herkesin belediye başkanı olmak istiyordum. Yani zaten amblemimiz, bizim sloganımız bu sefer e, herkes eşittir Bayraklı. Etnik kökeni ne olursa olsun, dini inancı ne olursa olsun, Atatürk sevgisi olan, vatan millet sevgisi olan, bayrak sevgisi olan herkesle bu ilçede kucaklaşmak istiyoruz. Şimdi değerli arkadaşlarım, aşağı yukarı otuz iki tane projemiz hazır. Allah nasip ederse dün ilden de aradılar bu toplantıdan dolayı. Arge'miz var, ilin Arge'si. Orada da Bayraklı için mükemmel beş projeleri olduğunu, belki bizim projelerle çakışabileceğini gelip istişare yapmamızı yönünde telkinde bulundular. Vaktim olmadığı için gidemedim. Ama bizim Arge'mizde de mimar mühendis arkadaşlarımız çok uzun zamandır, iki bin on yılının Haziran'dan itibaren yoğun bir şekilde proje bazında çalışmalar yapıyor. Bunu kimseyle daha paylaşmadık. Mühim olan Bayrak'taki insanı nasıl zenginleştiririz? Bayrak'ta yaşayan kadınlarımızı, erkeklerimizi, gençlerimizi artık çamurlu yollarda, çamurlu sokaklarda nasıl dolaştırmayız? Buradaki yapılaşmayla buradaki insanlar nasıl zengin olur, refah erer? Bunun hesaplarını yapıyoruz. Kimsenin mağdur edilmeyeceği, bütün müteahhitlerin buraya bir teveccüh göstereceği bir imar çalışması mutlaka herkesin yapması lazım ki biz bu çalışmaları gerçekten çok ciddi şekilde yaptık. Yeni çıkan imar yönetmeliğinden dolayı bir takım müteahhit arkadaşlarımız ki Bayraklı Bornova Müteahhitler Derneği Başkanı da burada, aynı sıkıntıları o da yaşıyordur. İmar sorunları var. Ruhsat alamıyorlar şu an. İnşaat yapmak isteyenler. Yani biz yurt dışından yatırımcı çağırırken belediyemiz maalesef ruhsat veremez konuma girdi. Büyükşehir'in yaptığı e, yanlış imar yönetmeliğinden dolayı. Yani işi bilmeyen kadrolarla çalışırsanız, işi bilmeyen insanlarla yola çıkarsanız yarı yolda kalırsınız. Biz Milliyetçi Hareket Partisi Bayraklı İlçe Teşkilatı olarak gerçekten belediye başkanlığı çok önemsiyoruz. Çok ciddiye alıyoruz. Evet, yirmi bir bin oy aldık geçen seçim. Azımsanacak bir oy değil. Belki dengeleri alt üst ettik ama inanın bu sefer yaptırdığımız anketlerde ki benim oğlum Ege Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde okuyor.
Belki taraflı da diyebilirsiniz ama çok bilimsel bir anket yaptırdık. İki defa yaptırdık. Özellikle bayrak mitinginden sonra anladık ki biz Bayraklı'da belediye başkanlığını kesin ve kesin kazanabiliriz. Çünkü ankette çıkan, o bilimsel ankette çıkan sonuç oydu. Çocuklar çok özverili çalıştı. Hiç biz öyle on yedi, on sekiz, yirmi bin lira para verip e, başkaları gibi e, büyük finansman e, sağlayarak yaptırdığımız bir çalışma değildi. Çocuklara e, bir takım yolluklarını verdik. İşte kumanyalarını verdik. Sağ olsunlar beş günlük bir çalışma sonunda bize bilimsel bir çalışma da getirdiler. Evet, durumumuz iyi. Gayet de iyi gidiyor. Özellikle bayrak mitinginden sonra ne olduysa İzmir'de bir şeyler oldu. Partimize karşı özellikle gençlerin ve yaşlıların teveccühü arttı. İlçe başkanı da burada. Her gün yolda üç beş kişinin kaydını yapar hale geldik. Yani eskiden kayıt yapacak e, insanlar arardık ama şimdi kendiliğinden gelenler var. De, değerli arkadaşlarım, ben genel siyasete pek girmek istemiyorum. O başkalarının işi. Benim amacım Bayraklı'yı nasıl ayağa kaldırırız? Bayraklı'yı nasıl büyütebiliriz? Bunun için de gerçekten muhtarlarıma çok büyük önem düşüyor. Bakınız, muhtarlar deyip geçmeyelim. O kadar önemli ki hep, hepsi birer şube müdürü gibi. Temizlik işleri, fen işleri, gelir müdürü, imar müdürü, hiçbir farkı yok. O mahallenin bütün sorunların, dertlerini bu arkadaşlarımız biliyor. Genel hemşeri derneklerinin sayısı aşağı yukarı yetmiş iki yetmiş üç tane. Köy dernekleri var. Yani bırakın ili, ilçeyi, köy dernekleri var. Neden kurulduğunun sosyolojik yönden bir araştırdığımızda dayanışma içinde olmak durumunda insanlar. Bayraklı'da istediklerini bulamıyorlar, umamıyorlar. Kaçak bina yapmış, elektrik bağlatamıyor, su bağlatamıyor. Ee, ilçesinde, köyündeki örf adetini burada yaşatmaya, şehre uyum zor da olsa sağlamaya çalışıyor. Dolayısıyla hakkımı, hukukumu korur diye bu hemşeri derneklerine üye olduklarını gördük. İşte belki de İzmir'in en çok hemşeri derneğinin olduğu ilçe Bayraklı. Yani Bayraklı'da eksiklik çok, o yüzden. Şimdi beş yılda neler yapıldı? Ben asla şimdi mevcut belediye başkanını kötülemiyorum. İyi de bir arkadaşım, iyi bir dostum. Herkesle dost olduğum gibi iyi ilişkilerim onunla da devam ediyor. Zaman zaman telkinde bulunuyoruz. Şunlar yanlış başkan, bunu yapma diyoruz. Mesela yarın on dokuz Mayıs, milli mücadelenin başladığı, Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk milletini esaretten kurtarmak için yola çıktığı çok özel bir gün. Gönül isterdi ki çok şaşalı kutlayalım. Eğlenceler yapalım, gençlerimiz eğlensin. Ama Reyhanlı'daki elli bir kişi ki çok fazla ölü olduğu da söyleniyor. Kayıplar varmış, paramparça olan insanlar var. Dolayısıyla böyle acılı günlerde Bir hadise konseriyle de karşı karşıya kaldık. Dün hatta yanındaydık. Dedik ki Karşıyaka Belediye Başkanı iptal etti. Diğer belediyeler iptal etti. Zaten hükümet, iktidar bu tür e, konserleri, efendim toplantıları, on dokuz Mayıs gibi bayramları kutlam, kutlatmamak için elinden geleni de yapıyor. İşte çelenk törenleri yarın yapamıyoruz. Koyduğumuz an polis tutanak tutuyor, hapis cezasıyla karşı karşıyayız. Bir de böyle bir süreçten geçiyoruz. Başkanımıza anlattık. E, sponsorlar vasıtasıyla bu konseri yaptığını, yapacağını, e, vazgeçmeyeceğini söyledi. Biz kendi kendimize de düşündük. Gerçekten milli vicdani duyguları yüksek insanlarız. Örf adetlerimizi iyi biliriz. Benim babam, rahmetli babam hep derdi. Oğlum derdi, komşum sokakta eğer bir kişi ölürse radyoyu açmayın, hatta sesini çok az az açın. Çünkü acılı günleri var. Şimdi elli bir tane vatandaşımız ölmüş. Biz burada gençlerimizi eğlendiriyoruz. Gerçekten ağrımıza gidiyor, gücümüze gidiyor. Bunların olmaması lazım. Gene belediye başkanımıza, mevcut belediye başkanımıza yaptığı işlerle ilgili övgülerimiz de oldu. İşte temizlikle ilgili yaptığı işlerde yanında olduğumuzu söyledik. Ama kavgalı meclislerden de şikayetçi olduğumuzu, artık Bayraklı kavgalarla anılan değil, hizmetlerle anılan bir yer olması gerektiği yönde de çok telkinlerimiz oldu. Bunlar bizim doğru siyaset yapmamızın e, önünü açan şeydi. E, yani amacımız buydu bizim. Biz çalışan insanın yanında olacağız. Kimsenin isteknesi değiliz. Şimdi mevcut belediyede eğer gömleğin biz diyoruz düğmesini alttan yanlış iliklersen yaka bir araya gelmez. Maalesef yaka bir araya gelmedi. Bakın beş sene oldu daha belediye binamız yok. Aşağı yukarı kişi başına dört yüz lira para aktarılan bir ilçedeyiz. yüz yirmi trilyon üzerinde bir bütçe var. Ben mali müşavirim. Denk bütçeyi çok iyi bilirim, bilançoyu çok iyi bilirim. Allah nasip ederse zaten yasa gereği bu bütçenin yüzde otuzundan fazlasını personele veremiyorsun. Geri kalan üçte ikisini yatırımlara aktarma imkanı var. Ama bu yatırımlar yani israfa gitmemeli. Çok israf e, içinde yüzen belediyelerle karşı karşıyayız. Ben yurt dışında bazı yerlere gittim. Mesela Çek Cumhuriyeti'ne gittim, Macaristan'a gittim, Avusturya'ya gittim. Gene Suudi Arabistan tarafında ziyaretlerim oldu. Hep gittiğim yerlerde kaldırımlara baktım. Mesela Belçika'da kırk sene önce yapılan kaldırımlar hala duruyor. kırk sene. kırk senede hiç ellenmemiş. Ama İzmir'e baktığımızda kaldırımların her sene değiştiğini ve değiştirildiğini mutlaka görüyorsunuz. Yani granit taşı oluyor, parke taşı oluyor, beton dökülüyor, baskılı beton oluyor. Çok büyük israflar var, yanlış yatırımlar var. Şimdi burada Folkart çok yüksek bir bina yaptı, otuz altı kat bina yaptı. İki sene içinde bakınız hemen nasıl bitiyor.
Yani bir, bir belediye binası yapmak için de çok büyük paralara da ihtiyaç yok. Burada müteahhit arkadaşlar var. Ki o tekel e, arsasının olduğu yere de ben iki bin dokuzda Ankara'ya gittim. Özelleştirme İdaresi'nden de görüşmeler yapmıştım. Ben belediye başkanı adayı, adayım. Allah nasip ederse belediye aldığımda burayı lütfen seçimlere kadar bekletin. Biz buraya belediye hizmet binası, kamu binaları yapmak istiyoruz. İstanbul'u, İzmirli firmalarla da görüşmeler yapacağız. otuz iki otuz üç katlı, otuz altı katlı bir Yalınkaya Holding'de yaptığımız bir ön protokol da vardı hatta. Kendi aramızda yaptık. yüzde elli kat karşılığı. Biz buraya belediye hizmet binası yapacağız. on seneliğine bize burayı verir misiniz dedik. Siz de hele bir seçilin gelin konuşuruz dediler bana. Çok da güzel karşıladılar. Aynı okul mezunu arkadaşlarım vardı. Onlar yardımcı oldu. Projelerini çıkardılar. Hatta başka yerlerin e, ellerindeki arsaları, arazileri teklif ettiler. Göz göre göre maalesef o tekel arsalarını inanın kaçırdık. Eğer ben belediye başkanı olsaydım, inanın belediye binasını oraya yapacaktım. Bütün kamu binaları da bizim kaymakamlık dahil orada olabilirdi. Yani merkezde bir yerimiz olurdu. Şimdi yapılan yer hiç uygun bir yerde değil bana göre. Ulaşımı zor bir yer, trafik sıkı, sıkışıklığı var. Zaten İzmir'in en büyük sorunlarından biri de otopark sorunu. Çok şükür ki biz Mansuroğlu Mahallesi, Osman Gazi, Manavkuyu'da daha bu sıkıntıları yaşamıyoruz. Postacılarda dahil. Ama bir Gümüşpala'da, bir Cengizhan'da, e, o taraflarda imar rezaletinden dolayı ileride inşallah istediğimiz konumda binalar imar planlarıyla yapamazsak orada da büyük sıkıntılarla karşı karşıya kalacağımızı görüyoruz. Yani bir en öncelikli sorun Bayrak'ta herkesin takdir ettiği gibi imar. Bizim otuz iki tane projemiz var dedim. Yakında bunları açıklayacağız. Biz sizlerle gerçekten çok önemsiyoruz. Ben buradaki arkadaşlarımı çok önemsiyorum. Hepinize ayrı ayrı bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu bir siyasi toplantı değil. Ben ilçe teşkilatımla, e, binin üzerinde insanla adaylığımı açıklayabilirdim. Ama sizlere çok önemsediğim için, sizlere çok değer verdiğim için, sizlerle beraber ortak hareket etme kararı aldığım için yola çıktım. O yüzden bu beraber kahvaltı toplantıyı yaptık. Elbette bana soracağınız sorular da olabilir. Soru cevap şeklinde de bana iletirseniz onları cevaplandırmaktan çok mutlu da olacağım. Samimi bir ortam olsun istiyorum. Kimseye kandırmamayı hedefledik. Ben iki bin dokuz seçimlerinde Allah nasip ederse e, belediye başkanı adayı olursam e, bütün işçilere Bayraklı'da oturanlardan alacağımı söylemiştim.
Hatta bir ev toplantına bayanlar dedi ki, oğlum çok güzel konuşuyorsun, güzel anlatıyorsun, sen güvenilir bir insana benziyorsun. Gümüşpala'da. Yemin ediyorum dedi, bizim yirmi yirmi beş tane oyumuz var, hepsini sana vereceğiz ama bana bir söz ver dedi. Benim oğlumu ve gelinimi işe alır mısın dedi. Teyze alamam dedi. Şimdi alırım desem yalan söylerim dedim. Yani her talep edeni alamam ama alma kıstaslarım bu olacak dedim. Git derneğe kayıtlıysan dernek başkanına söyle, muhtarına anlat. Sıkıntılı bir sürü insan var. Çok genç işsizlerin olduğu bir ilçedeyiz. Buranın demografik yapısı, sosyal yapısı gerçekten diğer ilçelere de benzemiyor. Biz dersimizi iyi çalıştık. Dört senedir iyi çalıştık. iki bin dokuz seçimlerini kaybettik. İlçe başkanım buradadır. İnan ertesi gün parti binasına geldik. Başkanım dedim hiç üzülme. Hiç moralini de bozma. Bir önce sonraki seçime hazırlanalım. Ve o günden sonra da hiç ara vermedik. Bütün etkinliklere gelmeye, katılmaya devam ettik. Rahmetli babam ölmeden önce demişti, oğlum arada bir benim kabrime gelip dua eder misin? Baba dedim, her hafta oradayım zaten. Ben her hafta zaten bir cenazede beni mutlaka Bayraklı herkes görür. Doğançay kabristanına her hafta ilçe başkanına aralıksız gideriz. Niye? yirmi bir bin oy almışız. yirmi bir bin oyun yanında başka siyasi partilere destek olmuş. Orada e, belediye meclis üyesi olmuş, belediye meclis üyesinin adaylığı olmuş, aday e, kazanamamış arkadaşlarımızın yakınların cenazeleri oluyor. E, düğünler oluyor. Hepsine katılıyoruz. Çünkü biz siyaseti gerçekten menfaat uğruna hiçbir zaman yapmadık. Ben Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcılığı yaptım. Pazar günü gidiyordum, perşembe günü dönüyordum. Bir buçuk sene böyle hayatım devam etti. Yanımda çalışan çok değerli arkadaşlarım var. Burada belediye meclis üyesi meslektaşım var. Bir mali müşavirin yanında, muhasebecinin yanında yirmi beş yirmi altı sene kimse pek kolay kolay çalışmaz. Hele hele ruhsatı da varsa gider bir büro açar. Ama çok şükür ki benim yanımda çok değerli arkadaşlarım var. Kendilerini iyi yetiştirmişler. Çok uyumlu bir insan olduğumdan, kavga etmediğimden, münakaşa etmediğimden, patronluk yapmadığımdan da benden de çok memnunlar. Onların sayesinde de ben bolca vakit buluyorum, siyaset yapıyorum. Yani bir belediye başkanı eğer kendi bünyesinde çalışan insanlarla iyi geçinirse, belediye meclis üyeleriyle iyi geçinirse, e, daire başkanlarıyla iyi geçinirse, inanın yapamayacağı, başaramayacağı hiçbir şey yok. O yüzden Eskişehir Belediye Başkanı'nı da çok severim. Yılmaz Büyükerşen'i. Kendisi de tanırım. Ben mevcut belediye başkanlarımızdan eski belediye başkanım Cengiz Bulut'u sık sık onunla konuşurum. Ahmet Sarışın'la beraber olurum. Tecrübelerini hep edindim. Mesela yurt dışına gittim, diyorum ya, herkes tarihi eserlerine bakar, e, güzel yerlerine gezer. Ben kaldırımlara bakarım, binalara bakarım. E, imar yönünden nasıl yapılmış? Benim bir e, Ar-Ge'nin başındaki arkadaşım, mimar arkadaşım geçen İtalya'ya gitti. O da İtalya'da o inanılmaz resimler çekmiş. Dedi bilgisayarında gösterdi. Ya dedim çeke çeke hep bina resmi çektin. Dedi İzmir'de, Bayrak'ta neler yapabiliriz? Aynısını burada neler yapabiliriz? O görgü bilgiye sahip olmamız lazım. O yüzden dedi böyle bir çalışma içinde e, bulundum. Bin üzerinde fotoğrafla geldim dedi. Bunları değerlendireceğiz dedi. Yani biz kendimizi değerli arkadaşlarım e, Bayraklı'ya adadık. Bayraklı'ya adamış insanlarla yola çıktık. Çok değişik belediye meclis üyelerimiz olacak. Eskisi gibi. Yani e, sadece siyasi partimizin mensupları değil, Bayraklı'da iyi hizmet edecek, be, e, belediye meclis üyeliğinin hakkını verecek insanlarla da inşallah iyi bir mecliste yapacağız. Çok kaliteli bir mecliste yapacağız. Ki seçilen arkadaşlarım hepsi seçilmiş insandır, kalitelidir. Ama eksikleri, yanlışları da çok. Onu da hep görüyoruz. Dolayısıyla çıktığımız bu yolda Allah inşallah bizi utandırmaz. Ben tekrar tekrar bu güzel e, nazik e, davetimize, e, nazik teşriflerinizden dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Bayrağını takar mı? Üç ileri tak sen.
Gidiyor musun abi?
Evet. Allah razı olsun ya. Sonra merhaba. Merhaba, nasılsınız? İyiyim abi, sen nasılsın? Sağ ol. Merhaba. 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 Kemal abim de buradaymış. <laughs> Kemal burada.
Eyvallah.